Çok dikkat ettik. Dedik ki yolları böleriz, Türkiye'yi böldürtmeyiz. Onun için de 20 yıldır bölücü PKK, FETÖ, DAEŞ, her türlü terör örgütüne karşı sizlerin desteğiyle amansız bir mücadele veriyoruz. Dün yine Çatak'ta bir kahraman evladımız terörle mücadele ederken şehadet şerbetini içti. Rabbim şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Gazilerimize hayırlı uzun ömürler diliyorum değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Türkiye asırlar boyunca zor bir coğrafyada yer aldı. Etrafında hep sorunlar vardı. Son yüzyılda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve onun silah arkadaşlarıyla Osmanlı'nın küllerinden yeniden bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdular. Ecdadımızı, Cumhuriyeti kuranlara muhabbetlerimizi, şükranlarımızı bu meydandan bir kez daha haykırıyoruz. Değerli kardeşlerim, bağımsızlık ancak ve ancak kaybedildiğinde anlaşılan bir şeydir. Rabbim bizim bağımsızlığımızı daim eylesin. Dünyada esaret altına girmeyen tek bir ulus var, tek bir millet var, o da Türk milletidir. Tarih boyunca hiçbir ulusun idaresi altına girmediği gibi kimseyi de sömürge yapmamıştır. İşte böylesine gurur duyacak bir tarihimiz var, bir geçmişimiz var. Büyük düşünür İbni Haldun diyor ki, coğrafya kaderdir. Evet, bu coğrafya bizim kaderimiz. Bu coğrafya bugün değil, asırlardan beri bizim kaderimiz. Bakın etrafımıza. Her yerde ateş çemberi.
Güney sınırlarımızda, doğuda, batıda ve şimdi kuzeyde Ukrayna ve Rusya savaşı. İşte bu şartlar altında 85 milyon vatan evladını bir yapmak, iri yapmak, diri yapmak, kardeş yapmak, ay yıldızlı bayrağın altında ilelebet bağımsız yaşatmak hepimizin boynunun borcudur. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, terörle mücadeleyi sadece yurt içinde değil, ülkemiz hakkında emperyal hedefleri olan, ülkemizle ilgili hesabı olan her türlü dış mihraklara karşı da amansız bir şekilde veriyoruz. Liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'la beraber bölgenin bir barış adası haline gelmesi, huzur bölgesi olması için var gücümüzle çalışıyoruz. Bunun için terörü sınırlarımız dışında hapsetmek amacı.